Vallahi bu Atilla görerek güzel, iyi paslar atıyor. Bak gördün mü? kırk metreye Samat'tan ayağına bıraktı.
Abi iyi oyuncu. Sol ayağı çok iyi. Ben sana söyleyeyim. Tabii canım, ayakları çok temiz. Aydın. Önemli oyuncu, bak sana söyleyeyim. Ben geldiği günden beri diyorum Fenerbahçe'nin böyle bir stopere ihtiyacı vardı. Oyun zekası yüksek. Arkadan oyunu iyi başlatabilen bir stopere ihtiyacı vardı.
Ozan bu arada oyunun yönünü çevirmek istedi. Topu kaybetti. Kayserispor aldı ve devamında yine Fenerbahçe topu kazanmayı başardı. Dakika kırk dokuz.
Ama tabii ki böyle maçlarda ikiyi bulacaksın Aydın.
Evet.
İkiyi bulmak zorunluluğun var yani. Bulamadığın her dakika yani bir tane penaltı olur, bir yan top olur, bir şey olur falan, bir pozisyon hata yaparsın. Bir bakmışsın maç berabere biter. O yüzden ikinci golü mutlak sürede mutlak sürede bulman lazım.
Bu arada Kayserispor kendi yarı alanında baskıdan iyi çıktı. Şimdi Henrique İlhan'ı görmek istedi. Fenerbahçe yine topa sahip oldu. Şimdi Kayseri'nin bir başka problemi abi, takım arasında böyle bir uyumsuzluk da var. Farkında mısın? Çok pas hatası yapıyorlar.
Var var tabii. Tabii tabii var var. Bölgeler arasında kopukluklar var, uyumsuzluklar var. Var bu. Ama ligimizde çoğu takımda var bu Aydın. Sadece Kayseri ile şey yapamayız yani. Hani sadece Kayserispor takımına diyemeyiz. En az böyle altı tane yedi tane uyumlu yani. Sivas takımı bile bugün izledim mesela. Yani hiç hiç hiçbir şey yok. Yani o kadar kötü goller yediler ki ilk yarı iki sıfırdı. Yani dört sıfır beş sıfır olabilirdi maç yani neler. on sekizin içine geliyorlar beş altı oyuncu ile birlikte Kasımpaşa takımı yani. Hani Kasımpaşa da bu ligin hani çok üst düzey bir takımı falan değil. O da orta sıralarda e, kendi mücadelesini veren bir takım.